Etmeye çalıştım. Bak, kendi işlerine kadar. Ondan sonra biz kenara çekildik ve gençler bizden sonrakiler aldı. Bunlar için aldı. Anılar olarak hayatım boyunca oynadığım sporda çok herhalde var veya yok, bu ayrı bir meseledir ama hiçbir zaman bir taşkınlık, ceza almadan bir tanesi hariç olmak üzere bu hayatımı bitirmiş olmuştur geçmiş yıllarda. O da ikinci devre sahaya o kadar heyecanla girdim ki elimdeki sigaranın yandığını unutmuşum. Düşünebiliyor musun? 10 kişiyiz, 11.'imiz yok, yedeğimiz yok. Böyle devam ediyoruz. Maç başladı, maç bitti. Hakem çağırıyor. Diyorum kime diyor. 3 numara diye elinden gösteriyor. Gittim. Halen de elindeymiş, farkında değilim. Elindeki ne dedi? Aa, sigara dumanından öyle utandım ki yerim yerime geçtim. <laughs> Artık güler misin, ağlar mısın? Arkadaşlar kahkahayla gülmeye başladılar. Dediler ki ya bir daha sefer nargile getirelim. Nargileden çıkardım. Beraber oynadığımız futboldan mesela Çavuşoğlu, o da Necati kardeşimizin amcası. Güzel bir futbolcu fakat çok hırçındı. Bir de babası vardı. Necati'nin babası. Devamlı gelirdi maçta ve maçı bir an önce almamızı isterdi. Çakal alırdı, devamlı atardı, devam etti. Kır onu, dök onu, vur onu. Biz aldırmazdık, amcası da aldırmazdı bunu. Sonra bir gün maç devam ediyor, devamlı baskıdayız, devamlı baskıdayız. Ve bir ara kaçan top. Bir tanesi öyle vurdu ki tam bizim kaleye geliyor top. Müdafadan falan değil ki orta sahadan vurdular. Müdahale eden de olmadı topa. Ve kalecimiz de önde. Top içeriye girecek. Necati'nin babası koştuğu gibi topu tuttu ve dışarıya vurdu topu. Şimdi bütün futbolcu bir anda var ya karıştı ortalık. Hani gol mü değil mi hakemle beraber. Hepsi birden kaleye doğru hücum ettiler. Şimdi baktı baktı böyle bir sürü insan geliyor. Babam dedi gelin lan buraya dedi. Bak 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 bak. <laughs> Şimdi korkar mısın? Üzülür müsün? Polis geldi, yabancı futbolcuyuz burada. Doğru düzgün halimiz yok biliyor musun? Papağan gibi tek tek kelimelerle. Hemen kaçırdık onu, yok ettik onu. Ve böyle iyi kötü anılarla 7 yıl bitirmiş olduk. Bugün buradayız. Allah ömür verdiği sürece devam edeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum. Çok güzel bir teşkilat üzerinde kurmuşsunuz. Hiç bilmiyordum. Yeni geldim. İnşallah bundan sonraki boş zamanlarımda size de bilgili olmaya çalışırım. Hepinize iyi günler dilerim.
Kolay değil. Bunu kafadan anlatmak biraz zor. Bayağı da zorlandım bu kronolojiyi yaparken. Çabuk çabuk okuyacağım ve kusuruma bakmayın. Şöyle diyelim. Utrecht şehrine Türk işçileri bilindiği gibi 64 yılında kontratlı olarak geldiler. İlk gelenler. Asıl amacın kısa süreli olarak çalışmak olduğu fakat zamanla bu düşüncenin değiştiği gözlemlendi. Fabrikalarda çalıştıktan sonra pansiyon veya özel evlerde kalan Türk işçileri boş vakitlerini değerlendirmek için çeşitli faaliyetler düzenlemeye başlandı. Önceleri parklarda, daha sonraları boş sahalarda kendi aralarında top oynadılar. Kentteki ileri gelenler bir araya gelerek ilk olarak KDS, yani KDS şu anda Kanarland'da bulunuyor bu kulüp. Ve daha sonra da Manitoba Dreef'te Edo ve Ahmet sahalarında oynayan 65 yılında kurdukları Utrecht Türk Gücü futbol takımı Hollanda Amatör Liglerinde oynamaya başlamıştır. Kulüp kurucularını tabi bildiğimiz kadarıyla ben söyleyeyim, tabi bunlardan bazıları da unutmuş olabiliriz. Necdet Çavuşoğlu, Ali Yıldırım, Ali Rıza Uysal, bu Kınalı Ahmet vardı, onun babasıdır. Şükrü Şener, bir de Salim Yılmaz. Salim Yılmaz'ı da biliyorsunuz, Komünist Yılmaz olarak bilinir. Haydut'tan geliyor. Bu işçilerimiz. Birkaç yıl Hollanda liglerinde oynadıktan sonra Yabancılar Ligi kuruldu. Bu ligde Utrecht Türk Gücü futbol oynadı. Son sezonda şampiyonluk finalinde Yugoslavlara yenilerek o zamanki Falkenwaard stadında Hollanda ikincisi oldu. Yani ilk sene yabancılar kendi aralarında ligde oynatıldı. Daha sonra Hollanda'da kurulan Türk Ligi'nde oynamaya başlayan takımımız sayısız turnuvalarda birinci ve liglerde en güçlü takımlardan biri oldu. Zamanla Utrecht'e gelen Türk gençlerinin, Türk ailelerinin çocukları da futbol sahalarına girerken Türk Gücü takımı yetmez oldu ve gençlerden oluşan Utrecht Türk Gücü ikinci takımı kuruldu. Bu takımda tabii birinci takıma yedek olarak oyuncu verme amacıydı. Daha sonra Türk Ligi kurulduktan sonra bu iki takımımız mücadelelerini ayrı ayrı sürdürdüler. Takımımızın başarıları artarken Hollanda Ligi'ne girme kararı alındı ve Türk Holland Sport adı altında takım kurularak Hollanda Liglerinde maçlar oynanmaya başlandı. Aynı zamanda Utrecht'te bir boks kulübü ve judo kulübü de kurularak bir saatte Jan Brouwer Spor Salonu'nda boks antrenörü Halil Keskin ve judo hocası Orhan Akdündar Utrecht'teki Türklere spor dersleri vermeye başladı.
79 yılında Türk Gücü 2 takımı Utrecht Barış Gücü olarak ilk yılında Muzaffer Çavuşoğlu ve daha sonra Rami Şeref Başkanlığı'nı yaptı. Türk Ligi'nde bir müddet oynadıktan sonra tekrar Hollanda Ligi'ne dönen Barış Gücü şampiyonluklar kazandı. Hollanda Türk karmasına oyuncular veren Barış Gücü ve Türk Gücü'nden oyuncular mevcuttu. Bunların başında Mesut Çavuşoğlu geliyor. Aynı zamanda Mesut Çavuşoğlu o dönemlerde Hollanda'da yılın sporcusu da seçilmişti. Hollanda Türk karması Türkiye'ye davet edildi ve orada maçlar oynadı. Tabii bunları kısa geçiyorum. Daha sonra THS dağıldıktan sonra Utrecht Türk Gücü tekrar Türk Ligi'nde bir müddet oynadı. 80'li yıllarda da bu iki kulübümüz birleşti. Utrecht Türk Barış Gücü olarak mücadele etti. Aynı zamanda kentte Yaşam Spor kuruldu ve başkanlığını Muzaffer Kaplan yaparken takım Hollanda Ligi'nde oynadı ve başarılı da oldu. Utrecht'te sporda birlikteliği sağlamak için kulüpler planlar yapmaya başladı. Yani bu 80'li yılların başı. Biraz sonra da burada sergide görebilirsiniz. Utrecht Türk Gücü, Utrecht Barış Gücü, Karabekir Spor, Ardahan Spor yöneticileri bir araya gelerek, tabii o zamanki Ardahan Spor ismi öyle değildi. Yani ben onu Ardahan Spor'u, Ardahanlar grubu olduğu için o öyle söylüyorum. Daha sonra bu kulübümüze Yaşam Spor önce olumlu baktıysa da daha sonra katılmayarak ayrı yoluna devam etti. Daha sonra Utrecht'te Spor Belediye Spor Dairesi ve Spor Kulüpleri Derneği'nin ortaklaşa oluşturulan Kleurrijk futbol takımı kuruldu. İESU olarak, yani Türk takımlarının birleşmesinden doğan İESU olarak, Intersportif olarak bu Kleurrijk takımına 3 tane oyuncu verdik. Bunlardan bir tanesi Mesut'tur, bir tanesi Hasan Özkilit, diğeri de Cem, kaleci Cem. Soyadını hatırlamıyorum, kusuruma bakmayın. Teknik direktörlüğünü bir müddet ben yaptım bu oluşumun. Daha sonra İESU futbolun yanı sıra salon takımı ve kadın futbol takımı olarak da Hollanda liglerinde kendini göstermeye başladı. İlk yıllarda İESU'nun antrenörlüğünü Danfers, Mesut Çavuşoğlu ve Necati Çavuşoğlu yaptı. Hollanda liglerinde yeni olmasına rağmen adından sıkça bahsettiren İESU'den sonra ikinci takım hüviyetinde olan Ardahanlar grubu olarak FFÜ Ardahan Spor'u kurdular ve Hollanda liglerinde oynamaya başladılar. İESU'nun kuruluşuna yer alan yöneticileri sayıyorum. Ersin Bölükbaşı, Asım Bölükbaşı, Necati Çavuşoğlu, Andran Kıyak, Mustafa Karaköse, Suavi Karataş ve Hasan Yıldız.
Bazen konuş.
90'lı yıllarda İESU devredilirken adı Türkiye Spor oldu. Yani bu kulübün önceki Oluşumu diyelim. Bu oluşumdan ayrılan bir grup HMS'te top oynadı. Utrecht Trabzonspor adında bir grupta Utrecht Spor'da futbol oynadı. Türkiye Spor Kulübü daha sonra 1995 yılında bilindiği gibi New Utrecht olarak değişti ve şu andaki kulüp adını aldı. Başka bir oluşum da Hollanda liglerinde oynamaya başladılar. Ardahan Spor yoluna devam ederken Yaşam Spor dağıldı. Utrecht'teki Türk futbolunun kanayan yarası olan birliktelik her zaman sorun olmuştur. Kentte başarılı olan takımlar ve futbolcuların yanı sıra teknik adamlar ve yöneticilerimiz mevcuttur. İlk yıllarda imkansızlıklarla boğuşan Türk takımları ve bu takımlarda oynayan Türk gençlerine 70 ve 80 arası Yabancılar Yardım Kurumu da olanak sağlamıştır. Bunları göz ardı edemeyiz. Kentte yıllarca kulüp yönetimi birkaç kişinin özverili gayretleriyle ayakta kalmışsa bunda önce emek veren birinci nesil, daha sonra bu külfeti çeken ve zorluğu çeken ikinci nesildir. Şimdi burada kısaca birkaç arkadaşın ismini söyleyeceğim. Yani bize emek veren birinci nesilden. Şükrü Şener, Ali Yıldırım, Andran Kıyak, Salim Yılmaz, Orhan Kürklü, Ayhan Duysak, Necip Çavuşoğlu, Ali Rıza Uysal, Nail Tellioğlu, az önce arkadaşı dinlediniz, Tevfik Onat, lakabı Kurşef, öyle tanınıyor.
Ya Kurça.
Nadir, lakabı Koreli, Birol Bıyık, Zeki, Kaleci Zeki vardı, soyadını hatırlamıyorum.
Koreli. Rahmetli. Kim?
Kaleci Zeki, Ali Pektaş, Maksut, Mevlüt, Muzaffer Çavuşoğlu, Mesut Çavuşoğlu, Asım ve Ersin Bölükbaşı, Abdullah Aktekeli, Salih Çetin, Ahmet Uysal, Cevat Özgür, Bülent İlbar, Kenan Bayraktar. Yani burada bazı isimlerini tabii söyleyeyim. Ahmet Arar var, Sedat var. Var da var yani. Hepsini söylemeye gerek yok. Hepsine huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Tabii bu arada aramızdan kaybettiklerimiz de var. Onlara da Allah rahmet eylesin diyorum. Ve size kısa bir anımı anlatayım ve bitireyim. Ben 69 yılında Hollanda'ya geldim. 70 yılında biz Domstad Hollanda Kulübü'ne Mesut'la beraber top oynamaya başladık. İlk B Junior'da çocuğuz tabii. Ben oynuyorum. Maçtan sonra tabii Hollandalıları biliyorsunuz, çocuklar soyunup çırılçıplak şeye giriyorlar.
Aralarında.
Hanımlar da kusura bakmayın. Hanımlar yani banyoya giriyorlar. Tabii ben kültürümüzde bu olmadığı için ben banyo yapmadan çıkıp gidiyorum. Tabii her zaman birkaç defa olunca antrenör bana geldi yani. Niye yani gidiyorsun dedi yani. Memnun değil misin, bir şey mi oldu?
Ve ben de anlattım yani bu bize uygun değil, ben böyle çıplak yerde banyo yapamam. Onun için gidiyorum. Ha o zaman tamam dedi. Ve ondan sonra ilk maçımız bittiği anda ben banyoya giriyordum. Yıkanıp çıkıyordum. Ondan sonra çocuklar geliyordu. Yani bu güzel tolerans konusunda güzel bir kolaylık sağlamış oldu. Yani ilk anım budur benim. Hepinize teşekkür ederim. Gelecek yıl inşallah 2015'te Ersin'le beraber büyük bir organize yapacağız. Türk sporuna ilgili. Onu da zamanla.